Unutmayın, ortalama her 3 senede bir soru geliyor. Bunu da lütfen size söyleyeyim. Başlıyoruz. Hazır mıyız? 1. İlk kadın muhtarımızı bilelim kardeşim. Kimdi? Gül Esin. İndim. İlk savaş pilotumuzu bilelim. Sabiha Gökçen. Afife Jale daha evvelden sorulmasına rağmen gene sorulabilir. İlk kadın tiyatrocumuzdur. Arkadaşlarım ilk kadın doğum uzmanını bilelim. Pakize İzzet Tarzi ama biz onu terzi yapıyorduk. İlk kadın doktorumuz da Safiye Ali'di. Kadınlarımız önemli arkadaşlar. Dikkat. Aşağı doğru buradan geldim geldim. 1921 Anayasası'nda yapılan ilk değişiklik zaten biliyoruz. Devletin rejimi Cumhuriyettir maddesinin eklenmesi. Türkiye'de ilk kez nüfus sayımı hangi yıl yapıldı? 27. Atatürk zamanında nüfusu arttırabilmek için yapılanlar çok çok kıymetli arkadaşlar. Peki Atatürk yurt dışı gezilerine hangi şehre hiç uğramadı? Hatay çünkü bizim elimizde değildi. Mimar Kemalettin bunlar arasında en önemlisidir. Ve Anıtkabir'i yapanlar Profesör Doktor Emin Halis Onat ve Doçent Doktor Orhan Arda, bunlar önemli. Geldim sanata. Özellikle Hatay'ın ana vatanı tablosu kime aitmiş? İbrahim Çallı, yani Zeybekler tablosuyla beraber gelebilir. Heykelde şunu bilelim değerli arkadaşlarım, heykelde Henry Kripel. Bunu bir genel kültür olarak bilelim. Türkiye'nin iki tane önemli heykeli var. Ulus'ta bulunan Zafer Anıtı ile Samsun Atatürk Anıtı. Aşağı indim değerli arkadaşlar. Darül Bedai'nin Türkiye Cumhuriyeti'ndeki ismi tiyatro, Darül Elhan'ın Türkiye Cumhuriyeti'ndeki isminin konservatuvar olduğunu, Cemal Reşit Rey'in özellikle 10. Yıl Marşı'nı bestelediğini ve klasik Batı müziğini Türkiye'ye getirdiğini bilelim. İlk devlet sanatçımızın Adnan Saygun olduğunu ve ilk opera sanatçımızın olduğunu da bilelim. Özsoy Operası. Geldik buraya. Kadro dergisi. Dikkat! Bunu size direkt sorarlar. Türk İnkılabı ideolojisini anlatan dergi. Kim çıkartmış özellikle? Çıkartanlar arasında Yakup Kadri var. Halide Edip adı var. Milli mücadele üzerine yazılan ilk roman. Ateşten Gömlek. Zeytin Dağı daha evvelden sınavda soru olarak gelmiştir, onu da söyleyeyim. Çankaya, Falih Rıfkı Atay'ın önemli. İstiklal Harbimiz daha evvelden bir soru olarak gelmiştir, onu da söyleyelim. İndiga aşağıya doğru değerli arkadaşlarım. Özellikle burada tarihte Halil İnalcık, tarihçileri Kutbu lakaplı olduğunu bilelim. Yine kendi hastalıkla alakalı Hulusi Behçet, Behçet hastalığı olduğunu bilelim. Yine Cahit Arf önemli bir matematikçi olup yine fizikten Feza Gürsey'i bilmek zorundayız değerli arkadaşlarım. Bu anlattıklarım Cumhuriyet dönemi değerli arkadaşlarım kültür ve medeniyet de olmuştur. Bunu da böyle bilelim. Peki yerli mal haftasının ilan ettik. Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti'ni kurduk. Şimdi gelelim bir başka olaya. Şimdi ihracat yapmak çok zor. Niye? Kimsenin parası yok ki kimse senden ne alsın. Herkes kendi kabuğuna çekildi. Türkiye şöyle bir sisteme geçti. Klinik diye. Bu sistem değerli arkadaşlar, malımı sattığım devletten mal alırım prensibi. Ne demektir o? Mesela Bulgaristan benden bir şey mi alıyor? O zaman ben de Bulgaristan'dan bir şey alırım. Maksat ne dönsün? Ticaret dönsün. Geldiği zaman zaten çok rahat ekonomik kriz neye sebep oldu? Lan çıkamadık ki zaten bir türlü ekonomik krizden. O yüzden rahatlıkla cevaplarsın. Ben bundan eminim yani. Bu krizin sonuçları şunlardır. Doğru mu? Bir, insanlar işsiz kalmıştır. Bankalar batmıştır. İnsanlar takasüstü ticarete geri dönmüşlerdir. Doğru mu? Efendim borsadaki o para buharlaşmıştır işte 4.2 milyar dolar falan. Büyük paralar o zamanlar. E kardeşim ne olmuştur? İnsanların psikolojileri bozulmuştur. Doğru mu? Bunların hepsini sen zaten yaparsın. İşte madencilikte, inşaat sektöründe hep gerilemeler, dünya ticaret hacminde %65 gerilemeler oldu yani. Bunları zaten çok rahatlıkla işaretlersin. Başla şimdi. 2009 Dünya Ekonomik Krizi. Türkiye'de daha önce çözülmüş hangi meselenin bir kere daha gündeme gelmesine yol açtı? Cevap Osmanlı dış borçlarının ödenmesi konusu. Bir gün bunu sorarlar. Bir daha söylüyorum. Hangi sorun bir kere daha gündeme geldi? Cevap Osmanlı dış borçlarının ödenmesi konusu bir kere daha gündeme geldiğinde lütfen unutmayın. Başlayalım kardeşim. Türkiye krize karşı hangi önlemler aldı? Bir. Korumacı iktisatçı politikalar. Buna biz kısaca şunu demiyor muyuz kardeşim? Devletçilik. Evet. Politikaya geçti. İki. Evet, ithalatta kısıtlamalara gidildi.
Başka? Evet, gümrük vergileri yükseltildi. Doğru. Devam. Yerli malları kullanımı teşvik edildi. Kullanımı teşvik edildi. İşte zaten o günlerden bugüne biz yerli mallar haftasını kutluyoruz. Tabii Türkiye'de yerli mallar haftasının son zamanlarda kutlanma şekilleri de bana biraz garip geliyor. La yerli mal haftası diyorsun, hiç yerli mal yok. Yani öğrencilerimiz ağırlıklı olarak tabii ona da biraz malı olmadığını da söylemek lazım. Aslında okullarda yabancı. Halbuki dünya piyasasına açanlara bir tablo şeklinde kullanması lazım. İşte o çocukken eğiteceksin yerli malı. Yani asla başka bir şey kullanmaz. Ama bunu Türkiye'de ağırlıklı olarak yabancı malı kullanmasına karşı değil. Hangi malı kullanmak o kadar ekonomimiz için. Tasarruf Cemiyeti kuruldu. Devam. Clearing. İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kuruldu. Tasarruf Cemiyeti kuruldu. Devam. Clearing. Neydi clearing? Malımı sattığım devletten. Doğru mu? Malımı sattığım devletten ne alırmışız? Mal alırım prensibi. Clearing sistemine geçildi. Var mı başka? Bunlar değerli arkadaşlar Türkiye'nin krize karşı almış olduğu önlemler. Ya Mehmet bu arada bizim bu Avrupa'daki bu anlaşmayla Almanya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dışlanmış olduğu Avrupa siyasetine ve dünya siyasetine Locarno Anlaşması'ya geri dönmüştür. Yani Almanya'nın uluslararası statüye geri döndüren anlaşma hangi anlaşmadır? Locarno'dur. Almanya'nın özellikle komşularına saldırmama garantisi verdiği anlaşmadır. Bir daha söylüyorum. Almanya'nın komşularına saldırmama garantisi verdiği antlaşmadır Locarno. Ama yine de değerli arkadaşlar Almanya saldırır. Türkiye'de bu da pakta dahil olmuştur. Ne demek biliyor musunuz? Briand Kellogg Paktı. Bu bir gün sınavda gelecek. Ben bunu hissediyorum. Bak dikkat. Savunmaya dayanmayan savaş kanun dışı sayılmıştır. Şimdi cümleyi bir daha söylüyorum. Savunmaya dayanmayan savaş kanun dışı sayılmıştır. Ne demek? Ne demek? Günay bana saldırdı. Ben ne yaptım? Elbette savunma yapacağım. Başka şansım var mı benim? O zaman savaş bana helal. Öyle anlatayım. Savaş bana helal. Hak yani. Ama ben gittim Günay'ın petrolü var diye saldırdım. Günay'ın elması var diye saldırdım. Günay'ın pırlantası var diye, madeni var diye saldırdım. Bu savaş yasak. Bunun üzerine diğer bütün devletler ne yapıyor? Günay'a, değerli arkadaşlar, Günay'ı koruyor ve saldıran devlet ise o bölgeden uzaklaştırıyor. Savunmaya dayanmayan savaşın kanun dışı sayıldığı. Önceleri Briand Kellogg, genel ismiyle Kellogg Paktı da diye gelebilir, fark etmez. Amerikan Dışişleri Bakanı, Fransız Dışişleri Bakanlarının ortaklaşa daha sonra tüm Avrupa ülkelerinin dahil ettiği, Türkiye'nin de Sovyetler Birliği ile beraber katıldığı bir paktı. Evet, çok güzel bir anlayış vardı. Uygulanması mümkün olmamıştır değerli arkadaşlar. Onu bir yazalım. Briand Kellogg Paktı. Hangi devletler öncülüğünde? Fransa ve ABD öncülüğünde kurulmuştur. Öncülüğünde kurulmuştur. Dikkat buraya. Bak bu soru sınavda gelebilir. Savaşa dayanmayan, pardon, savunmaya, onu yazarız. Dayanmayan savaş kanun dışı sayılmıştır. Kanun dışı sayılmıştır. Hangi devlet üye olacak buraya? Türkiye bu pakta üye olmuştur, katılmıştır. SSCB ile birlikte katıldı. Tamam. Bak çok çok önemli Briand Kellogg Paktı. Ancak sınavda Briand gelmeyebilir. Direkt Kellogg Paktı yazabilirler. Çünkü genel dünyadaki ismiyle Briand Kellogg demezler. Kellogg Paktı derler. Bunu da lütfen unutmayın. Şimdi biz bu söylediklerimizi biz bir 18 madde yazalım. Sınavda şöyle gelir. Aşağıdakilerden hangisi iki savaş arası dünyada yaşanan önemli bilimsel ve teknolojik gelişme arasında yer almaz? Maalesef onları bilmek zorundasınız özellikle. Tamam, başlayalım. Petrol ve elektrik evlere girdi. Çok önemli. Devam. C vitamini keşfedildi. Bu arada yan yana olanları da söyle de ondan sonra aşağı inmeyeyim. Ha, devam varsa. 3. Elektron mikroskobu bulundu. Bulundu. Devam. DDT adıyla ilk kez böcek ilacı bulundu. Bu tarım için çok önemli. Devam. Evet.
Kanadalı bilim insanı hocam pankreas özütünden insülin elde etti.
Pankreas özütünden ne ilan edilmiş ya da ne bulunmuş? İnsülin bulundu. Çok önemli. Devam.
Hocam taşıt üretimi artıyor.
Taşıt üretimi artıyor, özellikle Ford.
Uluslararası yolcu uçaklar faaliyete geçiyor.
Evet. Uluslararası uçaklar faaliyete geçti. Düşünebiliyor musunuz? Yani artık dünya küreselleşmeye doğru yavaş yavaş gidecek. Devam.
Bauhaus şehir planlaması.
Evet. Bauhaus şehir planlaması ortaya çıkacak. Devam.
Empire State Building hocam.
Burada mı yoksa aşağı?
Aşağı hocam.
Ben yazayım, siz okuyun. İngilizce tövbe yok. Ben düz okuyorum. Empire State Building. <laughs> Evet. Yapıldı ve gökdelen sayısı arttı. Gökdelenlerin sayısı arttı. Devam. Radyo kullanımı yaygınlaştı. Evet, kullanımı yaygınlaştı. Çıkan bir sınav sorusu ne diye geçer radyo? Konuşan basın dönemi başladı. Basın dönemi başladı. Devam. Çizgi film endüstrisi oluştu. Evet. Şimdi sizlerden bir ricam. Kendinizi çocukluk yıllarına gidin. İlk izlediğiniz zamanında Transformers vardı bizim zamanımızda. İse
Film endüstrisi oluştu. İlk Albert Einstein izafiyet teorisini ortaya çıktı hocam.
Albert Einstein izafiyet teorisi. Evet. Ortaya attı. Devam.
BCG aşısı bulundu.
BCG aşısı bulundu. Ne için? Tüberküloz, verem için yani. Evet.
Alexander Fleming.
Alexander Fleming neyi bulmuştu? Penisilini buldu. Devam.
Psikoloji önem kazandı.
Psikoloji önem kazandı. Zaten bu çok önemliydi.
Devamında varoluşçuluk ve fenomenoloji.
Varoluşçuluk ve fenomenoloji akımları ortaya çıktı. Devam.
Tarih yazıcılığı değişti hocam.
Tarih yazıcılığı değişerek ne olmuştur?
Ekonomik, sosyal ve medeniyet konuları
Evet, ekonomik, sosyal ve medeniyet konuları öne çıktı. Bir şey anlatacağım burada. Öne çıktı. Arkadaşlar burada belki yazacağız. Arasında en ünlüsü John Steinbeck'in Gazap Üzümleri'dir arkadaşlar. Gazap Üzümleri önemli bir yazardır değerli arkadaşlarım ama genellikle başka bir kitabı aklınıza geliyor. Hangisi? Fareler ve İnsanlar kitabı belki aklınıza geliyor ama John Steinbeck'te özellikle bizim ne aklımıza gelmeli? Tabii ki Gazap Üzümleri gelmeli. Sınavda sana 1929 Dünya Ekonomik Krizini yazsan John Steinbeck'in ünlü eseri derse fareler ve insanlar yapmayalım. Aha fare, aha insan. O zaman kriz var, o zaman bizimkiler fare yemiştir diye bir mantıkla gitmeyelim değerli arkadaşlar. Neymiş cevap? Gazap Üzümleri, dikkat edin. Buraya yazacak mıyız onu? Var mıydı? Tamam, söyle.
Hocam burada önemli özellikle John Steinbeck Gazap Üzümleri adlı eserini yazıyor.
Tamam. Gazap Üzümleri. Eseri önemlidir. Devam.
Sürrealizm ve ekspresyonizm akımları.
Sürrealizm ve
Ekspresyonizm. Yani dışa
akımları önemli hale geldi. Son olarak
Amerika'dan caz tüm Avrupa'ya yayıldı hocam.
caz tüm Avrupa'ya yayıldı. Ancak şunu söyleyeyim, müzikle ilgili birçok müzik türünün Afrika'dan geldiğini bilin arkadaşlar ve özellikle Afrikalıların kölelik dönemlerinde söylemiş oldukları birçok ağıt, birçok işte çocukların öldürülmesi veya kölelik zamanlarında yaşama bağlamıştır müzik. O yüzden bugün Afrikalı sanatçıların özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bu Afro-Amerikan sıkıntılarının yaşandığı dönemlerde çok büyük öneme sahiptir. Müzik ileride göreceksiniz, NBA'nin olması falan. O ırkçılığın Amerika'da yok edilmesini sağlayan en önemli olaylardan bir tanesidir. Caz değerli arkadaşlar, çok çok kıymetli, onu size söyleyeyim. Şimdi bize hocam caz yapma falan diyorsun ama yani Türkiye'de kullanılan bir kelime farklı bir anlamda kullanıyoruz ama gerçekten ciddi manada müziğin başlangıcı sayabilirim ben bunu. Caz çok önemli. Var mı şu notada ne yazalım? Charlo'yu mu yazalım? Charlo karakteriyle ünlenen, bunu nasıl yazacağız? Şöyle mi? Charlie mi? Ya onu biliyor canım o kadar. Chaplin'de şöyle mi yazıyoruz? Tamam. Chaplin özellikle iki tane şey vardı. Modern zamanlar. Zamanlar ve Büyük Diktatör. Burada kim eleştiriyordu Büyük Diktatör'de? Hitler'i. Büyük Diktatör filmleriyle ünlenmiştir. Kübizmin kurucusu. Kübizmin kurucusu. Pablo Picasso. Guernica tablosuyla, sizlerden rica ediyorum tabloya hemen bakın. Tablosuyla ünlenmiştir. Ancak tabloya bakarken biraz yakınlaştırarak bakmanızı tavsiye ederim. Neden? Çünkü orada anlamanız için biraz yakınlaşmak bakmanızı. Çünkü geometrik şekiller var. Bu ne hocam? Ne saçmaymış. Orada üçgen, burada yuvarlak değil. Onu biraz daha açın şöyle. Ondan sonra bakın insanların Guernica kasabasının bombalandıktan sonraki hayatlarındaki o bombayı duyduktan sonraki korkularını göreceksiniz. O geometrik şekillerin içinden insanlar çıkıyor. Evet, tablosuyla ünlenmiştir. Ne demişti hatta? Bir Alman generalin Bu tabloyu siz mi yaptınız sorusuna ne demişti? Hayır. Değil mi? <laughs> Ben değil. Siz yaptınız. Diyerek cevap vermiştir. Değerli arkadaşlarım, olay budur. Bu anlattığım olay tahta biz bu kadar işleyeceğiz demek. Bunun mantığını zaten çözdünüz. Şimdi bak başlayalım mı? Japonya'yı işlerken şunu söyleyeceğiz. Adamın adı ne? Neydi adımız? Mutsuhito'ydu. Değil mi? Bu adamı biliyoruz. Yapmış olduğu şeyin adı neydi? Meiji Restorasyonu. Doğru mu? Peki bunu yaparken ne diyordu? Güçlü ordusu olan ne yaratacağım ben? Zengin bir ülke yaratmak. Bu Meiji'nin yani İmparator Mutsuhito'nun hedefiydi. Bunlarla ilgili ne yapılacaktı? Hemen kafamızı çalıştırıyorduk. Aklımıza hiçbir şey gelmiyorsa Atatürk İlke İnkılapları geliyordu. Ha, Atatürk İnkılaplarında ordu var mıydı? Vardı. Atatürk ordu düzenledi. O zaman burada da var. Efendim gazete çıkartımı var. Banka var. Her şey var. Anayasa var. Takvim var. Ama alfabe yok. Geldik. 1929 Dünya Ekonomik Krizi'nin nedenleri direkt sınavda çıkar. Aşağıdakilerden hangisi? 1929 Dünya Ekonomik Krizi'nin nedenlerinden biri değildir. Veya sonuçlarından biri değildir. Ancak oraya girmeden önce şu kükreyen 20'ler sorulursa ki biraz ÖABT sorusu gibi duruyor. Ama ÖSYM arkadaşlar bunu ben bilemem ki. Belki dünya yılında 1920 yıllarda Amerika'daki insanların kendilerini zengin hissetme durumunu aşağıdakilerden hangisi isim vermiştir? Cevap kükreyen 20'ler. Bilemem ama sen bil. Artı o dönemde Amerikan yönetiminin başkanının kim olduğunu bilelim. Hoover. Peki Hoover mı? Hoover. Neyse ben Hoover diyeyim, arkadaşlar anlıyor. Şimdi geldik olaya. Başlatan olay ne? Yani 1929 Dünya Ekonomik Krizi neyle başladı? Cevap Amerika Birleşik Devletleri borsası yani Wall Street'in aniden çökmesiyle başladı. Direkt sınavda daha evvelden gelmiştir bu. O yüzden siz şunu bilin. Başlatan olay ne? Amerikan borsasındaki düşme olayı. Tamam. Hisse senetlerinin bir anda herkesin satmasıyla beraber dibe çakılma olayıdır. Devam ettim. Sonuçlarını yapar mısın? Yaparsın. Peki yeni gelen Roosevelt'ın yayınladığı politikanın adı neydi? New Deal. Geldik buraya. Türkiye'nin özellikle hangi politikaya geçmişti zorunlu olarak? Sınava girdin. 1929 Dünya Ekonomik Krizi. Türkiye Cumhuriyeti aşağıda verilen hangi iktisatçı politikaya geçmesine neden olmuştur? Cevap devletçilik politikası. Tamam. Peki bir şey söyleyeceğim. Türkiye'nin devletçilik politikasına geçmeden önce bir kanun çıkartmıştı. Özel sektörü teşvik etmek amacıyla. Hangi kanun uygulamaktan vazgeçmek zorunda kaldı? Teşvik sanayi. Doğru mu? 1927 senesinde soru şöyle de gelebilir. 1927 senesindeki çıkarılan teşvik sanayi kanunu başarısız olmasına aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha fazla olmuştur? Cevap 1929 Dünya Ekonomik Krizi. Doğru mu? Biz o teşvik sanayi uygulayamadık. Sonra yerine devletçiliği uyguladık. Peki bu sistemin adı neydi? Clearing. Clearing ne demekti? Malımı sattığım devletten mal alırım prensibi. Çok güzel. Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti hangisinin sonunda kurulmuştur? 1929 Dünya Ekonomik Krizi'nin sonunda kuruldu. Milletler Cemiyeti'ni biliyor muyum? Biliyor muyum? Biliyorum kardeşim, zaten yıllardır işliyorum. Locarno. Almanya'nın uluslararası siyasete geri döndüren anlaşma. İndik. Brilliant Kellogg bak ancak sınavda Brilliant kelimesi gelmeyebilirdi. Ne gelebilirdi? Kellogg. Kellogg'un özelliği neydi? Savunmaya dayanmayan savaş kanunu dışı sayılmıştır. Türkiye üye midir? Üyedir. Tamam. Peki Pablo Picasso'nun en önemli tablosu neydi? Kübizmin kurusu. Guernica. Bu şeyi verebilirse, bu söyleşi demeyeyim de bu konuşmayı verip bunun ne olduğu sorulabilir. Guernica ki zaten soru çözümü yaparken de bunu aldım o konuşmayı. Geldik buraya. Özellikle burada ne önemli diye sorarsan bana. Bir, konuşan basın dediğimizin neymiş adı? Radyo. İzafiyet teorisi kime ait? Einstein. Alexander Fleming neyi bulmuştu? Penisilin ama genel kültürde çıkmıştı. Tarihte çıkmamıştı, buna dikkat. İndik aşağıya. Özellikle John Steinbeck 1929 Dünya Ekonomik Krizi'ni yansıttığı eseri nedir? Gazap üzümleri. Dikkat. Aşağı indik değerli arkadaşlarım. Burada Charlot karakteriyle ünlü kişi kimdi? Modern Zamanlar ve Büyük Diktatör filmiyle Charlie Chaplin. Var mı sıkıntısı olan? Başlayacak çünkü Almanya ve İtalya gitgide o konferanstan çekiliyor, diğer milletler cemiyetinden çekiliyor, diğeri silahsızlanmadan çekiliyor. Artık savaşa doğru yavaş yavaş gidiliyor. E ne olacak? E ne olacağı var mı kardeşim? En çok tehdidi yiyen Yunanistan ve çevresindekiler. 3 tane ülke Yunanistan'ı tehdit ediyor. Biri Bulgaristan, biri Almanya, biri İtalya. O zaman 3 devletin baskısı neticesinde Balkan Antantı kuruldu. Hangi devletlerle? Türkiye, Yugoslavya, Yunanistan, Romanya. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya'nın birlikte kurmuş olduğu bu Balkan Paktı'na veya Balkan Antantı'na. Derse sınavda Balkan Paktı da gelir. ÖSYM bu sorunu çözemedi, onu da söyleyeyim. Maalesef biliyorsun 1955'lerde de Balkan Paktı diye bir pakt var. Buna da Balkan Paktı diyor bazı sınavda. Bazı sınavlarda Antant diyor. Çok karışık. Yani burada ne yapması lazım ÖSYM'nin de? Tarih vermesi lazım. Yani tarihsiz olmaz. Biz buna Balkan Antantı yazıyoruz. Arkadaşlar sınava giriyor öğrenci. Bu sefer de Balkan Antantı yazmamış da Balkan Paktı yazmış. Öğrenci de o muydu bu muydu karıştırıyor. Bak iki tane Balkan Paktı var.
Biri burada, biri de Çağdaş'ta göreceksin Soğuk Savaşı'nda 54'lerde. Şimdi böyle de olunca öğrenci hangisi Antant hocam hangisi pakt? Biz gene eski ismiyle yazdık. Yani Balkan Antantı ismiyle yazdığımızı unutmayalım. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Sınava girdin. Aşağıdakilerden hangisi Balkan Antantı'na üye olan devletlerden biri değildir? Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya var. Bulgaristan var mı? Yok. İtalya var mı? Yok. Almanya var mı? Niye yok? Çünkü üçü birden zaten seni tehdit ediyor. Anlaşıldı mı? Ege Denizi'ne inmek isteyen Bulgaristan'dır. Lütfen buraya atlıyorsunuz. Bakın birçok ders kitabında sadece iki devlet der. Şöyle der ders kitaplarında veya işte aldığınız konu anlatım kitaplarında Bulgaristan, İtalya ve Almanya'nın yayılmacı politikasına karşı kuruldu. Hayır. Neyi de ekleyeceksiniz oraya? Bulgaristan'ı da ekleyeceksiniz. O zaman bizler de yapalım. Başla kardeşim.
1934'te.
Ha.
İtalya, Almanya, Bulgaristan tehditleri üzerine.
İtalya, Almanya ve Bulgaristan'ın tehditleri üzerine. Bulgaristan'ın tehditleri üzerine. Atina'da bir araya gelen. Ha demek ki nerede imzalanmış? Atina'da, Yunanistan'da imzalanıyor. Bir araya gelen dört tane devlet var. Onları bir yazacağız. Yazalım tek tek. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arasında imzalanmıştır. Romanya arasında imzalanmıştır. Şimdi bize soru. Türkiye'nin bu neresinde kalıyor bu? Şu Türkiye haritası böyle düşünün. Bunlar bu tarafta kalmıyor mu Mehmet? O zaman bunlar batı değil mi? O zaman Türkiye bu sınırlarına girerek, bu sınır ya daha doğrusu Balkan Antantı'na girerek hangi sınırlarını güvence altına almaya çalışmıştır? Batı sınırlarını. O zaman bizler de şöyle yazalım. İmzalandı. Türkiye bu pakta veya Antant'a girerek Batı sınırlarını güvence altına almaya çalışmıştır. Batı sınırlarını güvence altına almaya çalışmıştır. Bir şey söyleyeceğim. Peki biz bu pakta girdik ya da bu Antant'a. Sorma sayıp da İkinci Dünya Savaşı çıkmadı mı? Çıktı. Yunanistan Almanya tarafından işgal edilmedi mi? Edildi. O zaman bu paktın önemi kaldı mı? Kalmadı. O zaman bu pakt İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla önemini yitirmiştir. Ancak bu paktın bize büyük bir faydası var. Hocam nasıl faydası var? Hani Batı sınırımızı koruyacak. Koruyamadı. Evet koruyamadı ama bu pakt ileride Belgrad'da yaptığı bir toplantı olacak. İleride Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni anlatacağım. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde Türkiye'nin lehine karar vermiştir. Yani Boğazların Türkiye'ye tamamen bırakılması lehine oy vermiştir. Özellikle bu durum çok kıymetlidir. O zaman bizim Balkan Antantı'nın bize bir tane faydası var. Ne? İleride Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nde Türkiye'de yana tavır takınacaklardır. Sınav sorusudur KPSS'de. Bir kere daha söyleyelim. 1936 senesinde İtalya'nın tehdidi üzerine kurulan paktı sorular. Cevap ne? Akdeniz Paktı. Hem 36 dedi, hani 34 demedi 36 dedi. Sadece İtalya dedi. O zaman sadece İtalya hangisi? Akdeniz Paktı. Bir kere İtalya'yı bilmeden bu dönemlerde bu tür soruları çözmekte zor. İtalya'yı şöyle bileceksin. Benito Mussolini denen adam Roma İmparatorluğu'nu tekrar kuracak. Roma'yı şöyle bir düşün. Batı Roma, Doğu Roma'yı hepsini kat. Hep Akdeniz'de. O yüzden adam Akdeniz'i almak istiyor. Anlaştık mı? Japonya, İtalya, Fransa, İngiltere, Türkiye hep beraber toplandık. İsviçre'nin Montreux kentinde. Ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalandı. Ve o sözleşmede bizi temsil eden Dışişleri Bakanımız Tevfik Rüştü Aras'tı. Direkt sınavda gelir. Montreux imzalayan Dışişleri Bakanı. Peki Tevfik Rüştü Aras imzaladı. Ne oldu? Var? Afganistan var. Bu üç devlet Türkiye'de yanına alarak Sadabat Paktı'nı İran'da imzalayacaktır. Böylelikle Türkiye bu sefer de Türkiye haritasını böyle düşünün. Doğu sınırındaki yerlerle anlaşma yaptığı için Türkiye bu sefer de Doğu sınırını güvence altına almaya çalışacaktır. Dikkat! Sadabat Paktı'nın üyeleri aşağıdakilerden hangi Sadabat Paktı'nın üyelerinden biri değildir diye gelecek sınavda. Bir daha sayalım. Sayalım. Türkiye zaten varız. İran, Irak, Afganistan var mı Pakistan? Yok lan, daha Pakistan diye devlet yok. Pakistan 1948'de vuruldu, 47'de vuruldu. O yüzden Pakistan yok. Hocam Suriye nerede Suriye? He, gelelim Suriye. Suriye'nin iki tane sorunu vardı. Bir, değerli arkadaşlarım, Irak sınırında problemler yaşıyordu. Irak'la. İki, Türkiye'de de Hatay sorunu yaşadığı için Suriye pakta katılmamıştır. O zaman sana sınavda aşağıdakilerden Sadabat Paktı'nın üyelerinden biri değildir gelince ağırlık olarak ya Pakistan verilir ya Suriye verilir. İkisi de tabii ki paktın üyesi değil. Onları bir yazalım. Sadabat Paktı diyorum. Değerli arkadaşlarım, İtalya ve Almanya'nın tehditleri üzerine. İtalya ve Almanya'nın tehditleri üzerine. Türkiye. İran, Irak ve Afganistan arasında imzalandı. Afganistan arasında İran'da imzalandı. Sadabat Sarayı'nda. İran'da imzalandı. Böylece Türkiye, onu bir yazalım da, Doğu sınırını güvence altına almaya çalıştı. Doğru mu? Doğu sınırını güvence altına almaya çalıştı.
Almaya çalışmış. Bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsi Balkan Antantı, Milletler Cemiyeti, işte Sadabat Paktı, Akdeniz Paktı. Bunlar niye yapılıyor? Bunlar neden yapılıyor biliyor musunuz? Bunlar çünkü savaş çıkmasın diye uğraşıyorlar. Peki sonuçta savaş çıkıyor mu? Çıkıyor. Paktı aslında isim değiştirerek devam etmiştir. Ama en sonunda 80-88 İran-Irak Savaşı'nın sonunda çünkü hem İran hem Irak pakta vardı yani. Sonra ne oldu? Gitti. O yüzden Sadabat Paktı önemli. Özellikle üyelerini sorarlar. Dikkat edin değerli arkadaşlar. Bir kere daha sayalım mı? Önce Balkan Antantı'nın üyeleri. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Sadabat Paktı'nın üyeleri. Türkiye, İran, Irak, Afganistan, bak Pakistan yok. Lan zaten Pakistan diye devlet yok o zaman. Suriye var mı? O da yok. Çünkü Suriye pakta katılmadı. Niye katılmadı onu bir yazayım hemen. Suriye. Suriye. Irak ile yaşadığı, değil mi? Sınır problemi. Ve Türkiye ile yaşadığı, doğru mu? Hatay sorunu yüzünden. Hatay sorunu yüzünden ne yapmamıştır? Pakta katılmamıştır. Pakta katılmamıştır. Sana ileride sınavda Suriye niye katılmadı derse cevabım bu olacak. Peki. Hazır mıyız Mehmet? Evet, geldik şuna. Bir, şöyle bir sınav sorusu geldi. Türkiye 1923-30 arasında Türk dış politikası neye göre belirlenmiştir diye sordu. Cevap neydi peki? Tabii ki buydu. Lozan'dan kalan sorunları çözmek. Geldik Musul meselesine. Musul meselesi hangi konferansta çözülmeye çalışıldı? Haliç. Haliç'te bizi temsil eden Dışişleri Bakanımız kim? Ali Fethi Okyar. Çıkabilir direkt sınavda, dikkat. Peki konunun nereye götürülen konulardan biri olduğunu bilelim. Ha, demek ki o zaman Milletler Cemiyeti'ne götürülen konuları bilmemiz lazım. Milletler Cemiyeti'ne hangi konular götürmüş mesela? Musul götürülmüş. Nüfus mübadelesi götürülmüş. Hatay götürülmüş. Doğru mu? Bozkurt Lotus götürülmüş. Lahey Adaleti var. Milletler Cemiyeti'ne bağlı sonuçta. Anlaşıldı mı? O da götürüldü. Devam ettim. Şu üç sebepten dolayı biz kaybetmedik mi Musul Başkan? İngiltere'nin Suriye'yi silahlandırması, Süleymaniye kentimizin vurulması ve tabii ki Şeyh Said isyanı. Bu üçü de bizim Musul'u kaybetmemize etkili. Peki Musul'u kaybetmemize neden olan anlaşma? Ankara'dır. Petrolün %10'unu almadık. Onun yerine ne yapmış hatırlayalım. Dış borcumuza kullanmış. Çok güzel. Peki Musul'u meselesini İngilizlerle çözmemiz. Bak dikkat. Musul meselesi 23-26 arası değil mi? Bu süreçte hangi devletle aramız çok iyi oluyordu? İngiltere'yle mücadele ediyoruz ya. Emperyalistler istemeyen hangi devlet? O zaman 23-26 arasında bize en çok yakınlaşan devlet ne? Rusya. Ama 26'da biz bu meseleyi çözdükten sonra İngiltere'yle başka problemimiz var mı? Yok. O zaman Türkiye'nin Musul meselesini çözmesi hangi devlet ilişkileri yakınlaştıracak? Cevap İngiltere. Sorun devam ederken Rusya bize yaklaşıyor ama sorun bittikten sonra İngiltere'yle aramız düzeliyor. Peki yabancı okullar kanununa sebep olan olay neydi başkan? Tevhid Tedrisat Kanunu. Patrikhane'deki niye sebep olmuştu Patrikhane? Çünkü Yunanların hangi seçime? Patrik seçimine müdahale etmesinden kaynaklanıyordu. Geldim. Nüfus mübadelesinin sebebi neydi? Yunanların İstanbul'da daha fazla Rum bırakma isteğiydi. Onu da bilelim. Peki Türk-Yunan dostluğu bu meseleden sonra bayağı bir arttı, arttı, arttı. Nereye kadar arttı ama? 54 Kıbrıs sorununa kadar. Kıbrıs sorununa kadar Türk-Yunan dostluğu var. Geldik buraya. 32-39 arası Dünya Barışı'na katkıda bulunacağız, sınırlarımızı koruyacağız. Dikkat! Direkt sınavda çıkabilir tarihi. 1932 olduğunu unutmayalım. Milletler Cemiyeti'ne giriş tarihimiz. Peki bizi Milletler Cemiyeti'ne kim davet etti? İspanya. Hangi kuruluş kendi kuruluş ilkesinden taviz vererek bir devleti üyeliğe davet etti? Cevap Milletler Cemiyeti. Hangi ülkeyi kullanarak? İspanya'nın davetiyle. Peki Balkan Antantı hangi üç devlet değerli arkadaşlarım ne yapmıştı? Bizi tehdit etmişti. Almanya, İtalya, Bulgaristan. Peki Balkan Antantı üyeleri tek tek sayalım. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Peki Türkiye bu pakta niye girmek istiyordu? Çünkü Batı sınırlarını güvence altına almak istiyordu. Peki Arnavutluk niye katılmamıştı? Çünkü İtalya tehdit ediyor. Peki bu Antant üyelerinin bize karşı en büyük faydası Montreux'de Boğazların Türkiye'ye verilmesi konusunda karar vermeleriydi. Geldim buraya Montreux. Arkadaşlarım Montreux'de önce o şartlar değişen olayları yazdık, doğru mu? Ve en sonunda arkadaşlar şunu bilelim. Dışişleri Bakanımız kimdi imzalayan? Tevfik Rüştü. Aras'ta anlaşma normalde 20 yıllık, en son İtalyan imzaladı ama şöyle söyleyeyim, anlaşma günümüzde devam ediyor. Akdeniz Paktı. Paktı diyorum. Paktı. Hangi devletin bizleri tehdit etmesi üzerine imzalandı? İtalya'nın daha evvelden de gelen bir sınav sorusu. Dikkat. Sadabat Paktı. Hangi ülkede imzalandı? Cevap İran. Hangi ülkeler var? Türkiye, İran, Irak ve Afganistan vardır. Geldik buraya. Hatay sorununda. Konu Milletler Cemiyeti'ne gitti mi gitmedi mi? Gitti. Peki burada yayınlayan raportör kim? Santner. Geldik aşağıya. Burada Hatay Bağımsız Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı kim? Ve tek zaten başka yok. Mustafa Kemal gönderdi zaten. Tayfur Sökmen'dir, ilk Başbakan Abdurrahman Melek'tir. Geldim buraya. Neyin kararıyla Hatay katılmıştı? Hatay Meclisi'nin almış olduğu bir kararla bize katıldı. Ama kimin zamanında? Mustafa Kemal zamanında mı? Hayır. Çünkü Hatay'a katıldığı tarih 1939'du. 1939'da da Mustafa Kemal'in vefatı üzerine Cumhurbaşkanı seçilen İsmet İnönü vardı. Peki Mustafa Kemal Adana'da bu mesele için ne demişti? 40 asırlık Türk yurdu yabancı eline bırakılamaz. Ayrıca meclis konuşmasında ise ne demişti? Barış bozma alışkanlığım yoktur. Toprak büyütme vesilesi değilim. Ama bunu yapamazsam milletime verdiğim sözü tutamam demişti. O yüzden Hatay meselesi onun da sağlığını çok çok Unutmayın, ortalama her 3 senede bir soru geliyor. Bunu da lütfen size söyleyeyim. Başlıyoruz. Hazır mıyız? 1. İlk kadın muhtarımızı bilelim kardeşim. Kimdi? Gül Esin. İndim. İlk savaş pilotumuzu bilelim. Sabiha Gökçen. Afife Jale daha evvelden sorulmasına rağmen gene sorulabilir. İlk kadın tiyatrocumuzdur. Arkadaşlarım ilk kadın doğum uzmanını bilelim. Pakize İzzet Tarzi ama biz onu terzi yapıyorduk. İlk kadın doktorumuz da Safiye Ali'di. Kadınlarımız önemli arkadaşlar. Dikkat. Aşağı doğru buradan geldim geldim. 1921 Anayasası'nda yapılan ilk değişiklik zaten biliyoruz. Devletin rejimi Cumhuriyeti maddesinin eklenmesi. Türkiye'de ilk kez nüfus sayımı hangi yıl yapıldı? 27. Atatürk zamanında nüfusu arttırabilmek için yapılanlar çok çok kıymetli arkadaşlar. Peki Atatürk yurt içi gezilerine hangi şehre hiç uğramadı? Hatay çünkü bizim elimizde değildi. Mimar Kemalettin bunlar arasında en önemlisidir. Ve Anıtkabir'i yapanlar Profesör Doktor Emin Halis Onat ve Doçent Doktor Orhan Arda, bunlar önemli. Geldim sanata. Özellikle Hatay'ın ana vatanı tablosu kime aitmiş? İbrahim Çallı, yani Zeybekler tablosuyla beraber gelebilir. Heykelde şunu bilelim değerli arkadaşlarım, heykelde Henry Kripel. Bunu bir genel kültür olarak bilelim. Türkiye'nin iki tane önemli heykeli var. Ulus'ta bulunan Zafer Anıtı ile Samsun Atatürk Anıtı. Aşağı indim değerli arkadaşlar. Darül Bedai'nin Türkiye Cumhuriyeti'ndeki ismi tiyatro, Darül Elhan'ın Türkiye Cumhuriyeti'ndeki isminin konservatuvar olduğunu, Cemal Reşit Bey'in özellikle 10. Yıl Marşı'nı bestelediğini ve klasik Batı müziğini Türkiye'ye getirdiğini bilelim. İlk devlet sanatçımızın Adnan Saygun olduğunu ve ilk opera sanatçımızın olduğunu da bilelim. Özsoy Operası. Geldik buraya. Kadro dergisi. Dikkat! Bunu size direkt sorarlar. Türk İnkılabı'nın ideolojisini anlatan dergi. Kim çıkartmış özellikle? Çıkartanlar arasında Yakup Kadri var. Halide Edip adı var. Milli mücadele üzerine yazılan ilk roman Ateşten Gömlek. Zeytin Dağı daha evvelden sınavda soru olarak gelmiştir, onu da söyleyeyim. Çankaya, Falih Rıfkı Atay'ın önemli. İstiklal Harbimiz daha evvelden bir soru olarak gelmiştir, onu da söyleyelim. İndiga aşağıya doğru değerli arkadaşlarım. Özellikle burada tarihte Halil İnalcık, tarihçileri Kutbu lakaplı olduğunu bilelim. Yine kendi hastalıkla alakalı Hulusi Behçet, Behçet hastalığı olduğunu bilelim. Yine Cahit Arf önemli bir matematikçi olup yine fizikten Feza Gürsey'i bilmek zorundayız değerli arkadaşlarım. Bu anlattıklarım Cumhuriyet dönemi değerli arkadaşlarım kültür ve medeniyet sormuş olduğu sınavdaki gazeteler değerli arkadaşlar ağırlıklı olarak zararlı gazeteler bunlardır. Bu mantığı bir kere daha söyleyeyim. Okudun, okuyunca yüzünde bir gülümse belirledi. Tan ya. Tan ne demek? Güneşin doğduğu esnada değil mi? Kötü bir şey mi normalde ama değil. O zaman zararlı. Ay dedi. Çocukların en sevdiği şey o zaman zararlı. Türkçe İstanbul. Türkçe nasıl zararlı olur? Ama zararlı. Güler yüz. İnsanlar ümit. Ya Ümit ismi kötü bir isim mi? Hayır ama zararlı. Peyam-ı Sabah o zaten en zararlısı Ali Kemal'in. E kardeşim o zaman ben buradan gelen herhangi bir sınav sorusunu yapabilirim. Zafer. Mesela köylü. Değil mi başkan? Köylü gazete. Şimdi köylüden adama zarar gelir mi? Gelir mi size soruyorum. Heh. Ama köylü bir zararlı gazetedir mesela. Bazen bazı kaynaklarda yazar, zincirbent yazar falan. Birçok zararlı var. Ama genel manada bunları bilmeniz yeterlidir değerli arkadaşlarım. Gelelim. Hangi gazete bizim için çok çok kıymetlidir? İrade-i Milliye. Hangi gazete? Hakimiyeti Milliye. Anadolu Ajansı'nı bilelim. Yunus Nadi Halide Edip adı var. Geldik buraya. En önemlilerinden bir tanesi neydi? Albayrak, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin Hasan Tahsin'in başyazarlığını yaptığı gazetenin adını biliyorduk. Neydi? Hukuku Beşer. Geldim, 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 geldim. Burada özellikle hangisi? İleri. Mustafa Kemal isimsiz makalelerini yazdı. Minber, Ali Fethi Okyar'la beraber çıkartmış oldu. Açık Söz, Kastamonu'da yayın yapan İstiklal Marşımızı bazı kaynaklara göre ilk defa yayınlayan Sebilürreşat, Mehmet Akif'in İslamcılıktan dolayı yayınladığı kelime manası dosdoğru olan bir değerli arkadaşlar dergidir, onu da söyleyeyim. Milli mücadelede en zararlısı neydi? Peyam Sabah'tı. Alemdar, bunları da ne yapıyorduk? İsimlerine bakıyorduk. İsimleri böyle senin hoşuna giderse Zararlıydı. Peki gelelim milli mücadele kadın kahramanlarımıza değerli arkadaşlar. Hiçbirini işaretlemiyorum. Çünkü bana göre hepsi önemlidir. İster sınavda çıksın, ister sınavda çıkmasın. Umurumda dahi değil. Mesele burada bu kadınlarımızın değerli hakkını verebilmek. Yıllarca kalmıştı. Hatırladık mı? Neyi kurmuştu? Duma kurulmuştu. Duma neydi? Meşrutiyet ilanıyla beraber kurulan Rus meclisinin adıdır. Duma. Müslümanlar da oraya bir temsilci olacaklar. Peki 1915'e 1917'de Mart'ta bir devrim oldu. Mart'ta bir devrim oldu. Bu devrimde kim gitti tahttan ayrıldı? Çar 2. Nikolay gitti mi başkan? Gitti. Doğru mu? Bir geçici hükümet kuruldu. O geçici hükümeti kim devirdi? Vladimir İlyich Lenin. Tarihte Ekim devrimi diye geçer. O zaman anladık bu mevzuyu. Ya bunun arasında çok şey vardı, anlatmak, anlatarak kafanızı yormayayım. Şurada Ekim devrimi oldu. Ekim devrimi yapıldı. Kim tarafından? Vladimir İlyich Lenin tarafından. Normalde sürgündeydi. Sürgünden geldi Petersburg'a. Konulmaktan vazgeçti. Bu arada Lenin'in politikasını lütfen bilelim. Lenin'in politikası neydi? Barış, ekmek ve topraktı. Devam. Lenin. Lenin dağıtmış olduğu bütün çiftlikleri geri almıştır Stalin ve küçük çiftlikler yerine büyük çiftlikler kurmuştur. Bu büyük çiftliklere uygulanan politikanın adı kolektifleştirme. O büyük çiftliklere verilen isim de kolhoz veya solhoz adı verilir. Kıymetli dostlar. Şamil hareketine bizler Gazavat derken Ruslar Müridizm lakabını koymuşlardı. Bunu da bilin. Gazavat Türkler tarafından, Müslümanlar tarafından konulan isimdir bu harekete, milli direnişe. Ama Ruslar ne demiştir? Müridizm demiştir. Neyse. Kim yendi? Japonlar. Bunun üzerine Çar 2. Nikola'ya karşı bu işçiler gidip haklarımızı iyileştirin demediler mi? İşçilerin üzerine ateş açılmadı mı? Kanlı pazar yaşanmadı mı? Ardına değerli arkadaşlar halk Çar 2. Nikola'dan meşruiyeti zorla ilan ettirmedi mi? Hangi meclis kurulmuştu? Duma ya, Duma, Duma. Peki bu Duma'ya Rusya'nın içindeki yaşayan herkes temsilci göndermedi mi? Bizimkiler de değerli arkadaşlar 1915 tarihinde 1. Müslüman Kongresi yapıldı. Bu kongreden sonra Müslüman Birliği Partisi kuruldu. Bu partinin de bir tane adamı milletvekili seçilerek gönderildi. Daha sonra ülkemize de gelerek İstanbul Üniversitesi'nde Umumi Tarih Kürsüsü'nün başkanlığını yapacak olan Zeki Velidi Togan gelecek. Çok dikkat edin bu soruya. Zeki Velidi Togan her zaman sorulabilir. Hem tarihçidir hem ordinarius tarihçidir. Yani profesörlerin de üstündedir. Çok önemli bir kişilik. Zeki Velidi Togan Ufa Müslümanlarının temsilcisi olarak Duma'ya katılacaktır. Anlaşıldı mı kardeşim? Arttı. Bunun üzerine değerli arkadaşlar Türkistan Türklerindir. Bak bir Türkistan Türkleridir. Çar ve Ruslar defolun. Müslümanlara hürriyet sloganlarıyla tarihimizde Korbaşı Ergaş önderliğinde bir harekat başladı. Bu harekata biz tarihimizde basmacı harekatı deriz. Basmacı ne demek kelime manası olarak? Baskın yapan, hücum eden manasındadır değerli arkadaşlarım. O yüzden oraya basmacı harekatına girmeden önce şu kısımla alakalı bir yazalım. Filistin sorununu başlatan olayı bilmek zorundasınız. Balfour Deklarasyonu. Tamam, bir yazalım onu. Filistin, İngiliz Dışişleri Bakanı Arthur Balfour'un yayınladığı deklarasyonla bu sorun ortaya çıkmıştır. Tamam? Bu sorunu geniş işleyeceğim arkadaşlar. Şimdilik dursun. Bu sorun ortaya çıkmıştır. Yani şimdi ne oluyor? Yani iki savaş arası dünyada Filistin'e doğru büyük bir Yahudi göçü başlamış bulunuyor ve Arap Yahudi çalışmaları da başladı. Onu da yazalım. Filistin'e büyük bir ne olmuştur arkadaşlar? Yahudi göçü başlamıştır. Yahudi göçü başladı. Bu da neye sebep oldu? İlk defa Yahudilerle Araplar arasındaki savaşlara sebep.
Ver mavi. Hazır mıyız? Başlıyor muyuz başkan? Bir. Rus meclisinin adı ne? Duma. Bunu öğrendik mi? Öğrendik. Çünkü terimler lazım burada. Devam edelim. İtilaf devleti özellikle hangi savaşı kazanmamız Bolşevik ihtilalinin erkenleşmesine veya erken olmasına sebep olmuştu? Çanakkale Savaşları bizim ve kazanmamış itilafları kaybedip Rusya yardım götürememeleri. Devam edelim. Ekim devriminin yapıldığını kim başa geçmiş? Vladimir İlyich Lenin. Peki Birinci Dünya Savaşı'ndan hangi anlaşmayla çekilmişler bunlar? İttifak devletleri imzaladı. Brest-Litovsk Antlaşması. Şimdi geldik. Rus İç Savaşı yaşandığını söyledik. Bir politika ilan etmişti. Neydi politikanın adı? Novaya Ekonomiçeskaya Politika. Kısaltma adı ne? NEP. NEP'in maddelerini bilmek zorundasınız. Bakın değerli arkadaşlar, NEP önemli. Direkt sınavda aşağıdakilerden hangisi? Vladimir İlyich Lenin'in 1921 tarihinde yayınladığı Novaya Ekonomiçeskaya politikasının özelliklerinden biri değil. ÖABT'de geldi. Aynısı lisansta da veya ön lisans fark etmez. Gelebilir, unutmayın. Şu NEP önemli. Geldim buraya. Komünizmin ne olduğunu biliyoruz. Stalin döneminde politikanın adını bilelim özellikle. Neymiş? Kolektifleştirme. Küçük çiftlikleri büyük çiftlikler haline getirme. O büyük çiftliklere ne isim verilmişti? Kolhoz veya solhoz adı verilmişti. Geldik. Rusların Orta Asya'da Duma'ya gönderdiğimiz ilk Müslüman temsilci kimdi? Zeki Velidi Togan. Türkiye'ye gelmiş miydi? Geldi. İstanbul Üniversitesi Umumi Tarih Kürsüsü'nü kurdu mu? Kurdu. Çok önemli bir adamdır. Ordinarius profesör olduğunu lütfen unutmayalım. Zekisel özelliklerini verir. Bu kim diye sorar. Bak bu kim diye sorar. Ahmet Zeki Velidi Togan kardeşim, unutmayacağız. Geldik. Rusların asimilasyon politikasını anladık mı? Özellikle hangi politikaya çok dikkat ediyordu bunlar? Asabiyet. Ne demekti? Boyları millet yapma çabası. Tamam. Anlaştık burası. Geldik buraya. Basmacı harekatına bakıyoruz. Başlatan adam kimmiş? Korbaşı Ergaç. Peki bu harekatın özellikle arkadaşlar niye başarısız oluyordu? Evet, niye başarısız oluyordu başkanlar? Rusların daha gelişmiş silahının olması, Enver Paşa'nın şehit olması, Korbaşların kendi aralarındaki liderlik mücadeleleri. Geldik buraya. İlk defa 1918 tarihinde Azerbaycan Devleti'nin ilk Cumhurbaşkanı ya da başkanı kim? Mehmet Emin Resulzade'dir. İndim buraya. Basmacı hareketinden önceki Şeyh Şamil harekatına Rusların taktığı isim ne? Müridizm. Müslümanlar ne diyordu bu isme? Gazavat. İndim aşağıya. Ahmet Zeki Velidi Togan'dan bir kere daha bahsetmiştik burada. Ayrıca İsmail Gaspıralı önderliğinde eğitim alanında Müslümanların reformlaşması, ilkel Rusların özellikle ilkel metotlarla eğitim yapmasını engellenmesi amacıyla başlatılan harekata verilen isim Ceditçilik harekatıdır. Şimdi geldik buraya. Hangi özellikle San Remo Konferansı İngiltere, Fransa, Orta Doğu'yu paylaştığını anlattık. Özellikle buradan size soru olarak gelecek tek bir yer var. İleride işleyeceğim. Balfour Deklarasyonu. Çünkü neyi ortaya çıkartmıştı? Böylelikle evet, Filistin sorunu ortaya çıkmıştı. Tamam. Hangi sorun ortaya çıkıyor? Filistin sorunu ortaya çıkıyordu. İşgal etmek istiyorlar Çin'i ve çok güçlenecekler. Peki bu İmparator Meiji Mutsuhito yapmış olduğu bütün bu inkılaplara veya ıslahatlara Meiji Restorasyon diyoruz. Aydınlanma dönemi demektir kelime manası. Dikkat, bunu yaparken adam bir hedef belirlemiş. Ne demiş? Güçlü ordusu olan zengin bir ülke yaratmak. Demek ki sloganları bu. Neymiş? Bir daha söyleyelim. Güçlü bir ordusu olan zengin bir ülke yaratmak. Adamların hedefi bu. Ve bu hedef doğrultusunda ilerleyerek Japonya çağ atlamıştır değerli arkadaşlar. Bu sınavda aşağıdakilerden hangisi Meiji Restorasyonu başlatan Japon İmparatorudur derse cevabı Mutsuhito. Aşağıdakilerden hangisi Meiji Restorasyonu doğrultusunda yapılan çalışmalardan biri değildir sorusuna da aklınıza Atatürk İnkılapları gelecek. Çok rahat işaretleme yapın. Ama şu konuda uyarıyorum. Japonlar hiçbir zaman alfabelerini değiştirmemişler. Zaten yüzyıllardan beri kadim bir kültürdür onların alfabeleri. Yani ilk kurulan Azerbaycan Devleti'nin ilk başkanını soruyoruz. Dikkat! Mehmet Emin Resulzade'dir. Direkt sınavda da böyle gelir arkadaşlar. Eğer gelirse sonuçta 5. 1929 yılında iki savaş arası Avrupa'yı ve dünyayı özetleyen ve 1939 yılında Amerika'da verilen bir ödüldür arkadaşlar. Saygınlık ödülü. Pulitzer ödülüne layık görülen eseri hangisiydi? Dedi ki arkadaşlar bu eserin özellikle en önemli şeyi 1929 dünya ekonomik krizinden sonra yaşanan dramı anlatıyordu. Bunu bilmemiz lazım. Çünkü direkt sınavda gelebilir. Gazap Üzümleri. Hatta dedim ki en bilinen kitabı Fareler ve İnsanlardır ama siz onu bilmeyin. Cevap Gazap Üzümleri. Dikkat! Bu soru çok önemli.